Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de yazılı sorularını çözüyoruz. Tonguç evladım, fizikle ilgili...
Hocam öncelikle size teşekkür ediyorum ve Milli Eğitim Bakanlığı'na teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Evet, yazılı sorunu.
Öğrencilere yazılı sorularını sınavlardan önce vermeleri Türk eğitimini daha iyi yerlere taşıyacaktır hocam.
Evladım fizik yazılısında çıkabilecek soruları gösteriyoruz. Hangisi fiziğin dalı değildir? Yani alt dalı değildir. Şimdi elektrik fizikte göreceğimiz bir konu. Göreceksin ileride zaten. Ondan sonra optik fizikte ışıkla alakalı konu. Işık, işte kırılma, yansıma hepsi optikle alakalı. Enerji fizikte görebileceğimiz bir konu. Ama genetik ne alakası var evladım? Cevabımız B seçeneği.
O biyolojiyle alakalı değil mi hocam?
Çünkü genetik biyolojinin bir alt dalı. Tebrik ediyorum seni gerçekten. Peki başka fiziğin alt dalları? Bak bunu ezbere bil Tonguç. Çok çıkar. Dinamik. Ondan sonra termodinamik var. Termodinamik ısıyla alakalı.
Termometre var.
Tebrik ediyorum. Harikasın. Gerçekten ondan sonra atom fiziği. Bunlar hepsi fiziğin alt dalları. Hatta son zamanlarda popüler olan bir şey var biliyor musun?
Kuantum.
Kuantum fiziği. Kuantum fiziği.
Hocam kuantum teorisine inanıyor musunuz?
Evladım kuantum teorisi inanıyorum. Doğru zaten çünkü ne alakası var?
Ha, pardon saçmaladım.
Ve benzeri bir sürü var. Bilimsel çalışma yaparken elde edilen sayısal bilgilere ne denir biliyor musun Tonguç?
Ne denir hocam?
Evladım elde ettiğimiz verileri biz iki gruba ayırıyoruz. Birincisi nicel veriler fizikte. İkincisi ise nitel veriler Tonguç. Evladım eğer sayıyla alakalı bir şey varsa mesela senin boyun kaç?
2 metre 10 santim hocam.
2,10 metre diyelim. Bu bizim için nicel bir veri. Ama senin boyun uzundur dersek bu bizim için nitel bir veri.
Saçma bir veri yani.
Yani senin saçın sarıdır veya senin saçın 326 milyon tane saç telin vardır desek.
Nasıl saydınız hocam 2 dakikada?
Saydım evladım, 2 dakika saydım.
Hocam gerçek bir üstad.
Dolayısıyla bu niceldir. Eğer içine sayı varsa niceldir diyoruz. Buna geçtik. Şimdi hangisi nicel gözlem demiş. Haydi Allah. Bak.
Nice nice yıllardan nicenin sayı olduğunu hatırlayabiliriz hocam.
Evet, nice nice yıllardan nicenin sayı. Nicelik ne demek?
Sayı.
Çokluk demek. Dolayısıyla bak su soğuktan olur. Ne alaka? Gökyüzü mavi ne alaka?
Kuantite.
Tonguç'un boyu 1.50. Aynı örneği vermişim. Kahretsin. <laughs> Ay Allah ya. Evet 1.52 gördüğümüz zaman ne diyeceğiz? Nicel diyeceğiz. Ama bu nitel, bu nitel, bu nitel.
Hocam benim ayak boyum 1.52 santim. Teessüf ediyorum.
Saçmalamayı kes. Hangisi temel büyüklük değildir? Bak temel büyüklükleri ezbere bilmemiz gerekiyor. Kütle, zaman, sıcaklık bunlar temel birimler. Başka ne var? Temel birimlerden uzunluk temel birim. Ondan sonra sıcaklık dedik. Ondan sonra elektrik akımı. Elektrik akımı temel birim. Ondan sonra parlaklık, pardon aydınlanma diyelim. Aydınlanma temel birim. Ve aynı zamanda madde miktarı da temel birim.
Tonguç bir kere bunları bileceksin. Neymiş o zaman? Bak bu, bu, bu yani kütle, zaman, sıcaklık, uzunluk, akım, aydınlatma ve madde miktarı tamamen temel birimler.
Hocam benim kulağımı niye çizmediniz hocam?
Hatta bunların birimlerini de bilmen gerekiyor.
Beni böyle şapşik gibi yapmışsınız.
M'nin birimi kilogramdır. Zamanın birimi saniyedir. Sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Bak santigrat diyecektin, hemen atlayacaktın ama Kelvin'dir.
Santigrat.
Hayır işte atlama.
<laughs>
Kelvin uzunluğun birimi metredir. Akımın birimi amperdir. Ondan sonra aydınlanmanın bir süper.
Kamyonun arkasına takılan da damperdir hocam. Onu da söylemek istiyorum buradan.
Aydınlanmanın birimi kandeladır. Ondan sonra madde miktarının birimi moldür.
Nelson Candela.
Bunları bilmek. Ama hız dediğimiz şey ne biliyor musun? Metre bölü saniye.
Hmm.
Yani bunu uzunluğu zamana bölerek bulunur. Dolayısıyla türetilmiş bir birimdir diyebiliriz. Geçtik. Hangi birim doğru verilmiştir? Aa, demin yaptığımız şey gelmiş yine.
Hocam çok kolay.
Şimdi kütle metre. Ne alakası var? Bu uzunluğun birimi. Elektrik akımı volt. Hayır. Elektrik akımı amperdi. Demin söylemiştik zaten.
Kamyonun arkasındaki de damperdi hocam. Onu da belirtmek istiyorum.
Evet, çok güzel. Madde miktarı moldü. Kilogram değil. Madde miktarını karıştırıyor insanlar bak. Madde miktarı moldü. Işık şiddeti kandelaydı. Evet doğru evladım. Demin de söylemiştim zaten.
Nelson Mandela ışık şiddeti kandela.
Işık şiddeti kandela. Hatta bunun CD diye bir kısaltması var. Kilogramın kısaltması kilogram. Voltun kısaltması büyük V. Metrenin kısaltması da M. Ama bunlar yanlış verilmiş dedik zaten. Hangisi vektörel, hangisi? Şimdi fizikte büyüklükler vektörel ve skaler olmak üzere ikiye ayrılıyor.
O ne demek hocam?
Fizikteki
Fiziklikteki büyüklükleri
büyüklükler diyelim ikiye ayrılıyor. Vektörel ve skaler. Vektörel eğer yönü varsa vektöreldir. Yönü yoksa skalerdir. Bitti bu kadar. Şimdi söyle bakalım. Senin hacmin ne kadar Tonguç?
500 kilo hocam.
Hacmin diyorum ama 500 litre diyebilirsin yani.
Ha 500 litre.
Veya santimetre küp, metreküp diyebilirsin. Şimdi bunun yönü ne tarafa doğru Tonguç?
Kuzeye doğru hocam.
Elem rahatsız mısın? Hacmin yönü kuzeye doğru ne demek o?
Ha yer çekimi aşağı doğru yani.
Hayır, hacmin yönü yoktur ki böyle bir şey söyleyemezsin. Çünkü beynin bulandı.
Hacım bir dakika.
Bak hacim deme bana. <laughs> Ya bunun yönü yoktur. Mesela dün kaç saat futbol oynadın Tonguç?
Dün hocam okuldan geldikten sonra akşam ezanına kadar oynadım. Annem sonra gel gel eve çabuk koş Tonguç.
Ya uzatma, kaç saat oynadın?
2 saat hocam.
2 saat. Ne tarafa doğru 2 saat oynadın? Bir dakika, ne tarafa doğru 2 saat oynadın?
Teneffüslerde maç yapıyorum bu arada. Hocam genellikle kendi kaleme doğru attığım gollerle tanıyorum.
Elem rahatsız mısın? Söyleyemiyorsun. Bak olayı dolandırıyorsun. Yok çünkü.
Anladım. Saçmalıyorum evet.
Peki sen şu anda arkadaşını vurdun mu hiç dün mesela?
Evet hocam kafa attım dün bir arkadaşıma.
Peki kafa attığın zaman kuvvet uyguladın mı? Ne tarafa doğru kuvvet uyguladın?
Uyguladım hocam. Kafasına doğru.
Heh, bak bunu söyleyebiliyorsun işte. O zaman bu vektörel bir büyüklük.
Ha.
Vektörel bir büyüklük ama bunlar skaler büyüklükler.
Bu arada kimseye kafa atmadım hocam. Ben sevgi çiçeğiyim.
Tebrik ediyorum seni. Peki sürat nasıl bir büyüklük? Tonguç, İstanbul'dan Ankara'ya 100 km saat hızla gitsen süratin ve hızın farklı olur biliyor musun?
Evet hocam.
Çok enteresan.
Aa.
Aynen, süratin 100 km bölü saattir. Yönü yoktur. Skalerdir.
Ama hızın Tonguç, hızın yönü vardır, vektöreldir. Hızın İstanbul'dan Ankara'ya doğrudur. Ama süratin yönü yoktur. Sürat sadece 100 km bölü saat.
Çok ilginç bir bilgi.
Dolayısıyla İstanbul'dan Ankara'ya, Ankara'dan İstanbul'a sürat değişmez.
O zaman bana radar cezası kestikleri zaman bunu diyebilirim. Bir dakika, ben sürat yapmadım ki hız yaptım diyebilirim.
Sakin ol şampiyon. Evet diyebilirsin. Çok enteresan. Hangisi bilimsel yöntemde önce gelir? Ya bilimsel yöntemde ilk başta ne yapmamız gerekiyor? Gözlem yapmamız gerekiyor. İlk başta bir şeyi gözlemlemeden nasıl bir bilimsel yöntemle bir buluş yapabileceğiz?
Hocam tavşan haşlama mı yapmışlar yoksa buğulama mı yapmışlar orada?
Bak bilimsel yöntemin basamaklarını söylüyorum. Gözlem. Ondan sonra hipotez denilen bir şey var. Duydun mu hipotezi?
Duydum hocam.
Ya, yakın akrabam mı nedir?
Hocam teyzemlerin görümcesi oluyor. Çok iyi bir teyze. Aslında hipermetrop teyze ama ona hipotez diyoruz.
Hipopotam. Ha, hipermetrop. Ben de hipopotam zannettim.
Yok, hipermetrop teyze biz hipotez diyoruz.
Hipermetrop. Anladım. Hipotez yaptıktan sonra yani bir fikir atıyorsun ortaya. Sonra bunu ne yapıyorsun evladım? Deney ve deneylerle ispatlamaya çalışıyorsun.
Dünya küptür diyorum mesela.
Evet, ondan sonra deneylerin sonucunda ne yapıyorsun? Bir çıkarım yapıyorsun tabii. Dolayısıyla bilimsel yöntemde önce gelen gözlemdir diyoruz ve geçiyoruz. Hangi cetvelle daha hassas ölçüm yapılabilir Tonguç? Şöyle bak düşün.
Hocam bu soru çok kolay tabii ki de A.
0, 1, 2, 0, 1, 2, 0. Aynı uzunlukta bu iki cetvelde. Bu üç cetvelde aynı uzunlukta. Ama dikkat eder misin?
Aa, soru yanlış o zaman.
Bak buradaki çentikler, bak buradaki çentikler daha fazla çentik var bunda.
Ha.
Bu çentikler ne kadar fazla olursa o kadar hassas olur diyebiliriz Tonguç.
Anladım hocam.
O yüzden mesela ben 1 santimetre değil de yarım santimetreyi okuyabilirim. Hatta 4'te 1 0,25'i de okuyabilirim. Anlaştık mı Tonguç?
Anlaştık hocam.
Dolayısıyla ne kadar küçük okuyabilirsem o kadar benim için hassastır diyebiliriz.
Ne verirsen elinle o gelir seninle.
Tonguç, suyun kütlesinin kaynama noktasına etkisini araştırmak istiyor musun evladım?
İstiyorum hocam. Hatta bu suyu o yüzden hazırladım.
İşsiz misin evladım?
Hocam şöyle annem çay koy dedi. Ben de önce bunu hesaplamam lazım sonra çayı koyacağım hocam.
İşsiz olduğunu anladık. Herkes anladı. Peki söyler misin bana? Suyun kütlesinin kaynama noktasına etkisini bak burada anlatmış. Suyun kütlesinin kaynama noktasına etkisini araştırmak istiyor. Hangi özellik değişken olmalıdır? Abicim bizim ne konuda araştırma yapmak istiyorsak onun farklı olması gerekiyor. Yani şöyle yapman gerekiyor. Mesela bir tane su böyle alman gerekiyor 50 gram. Bir tane suyu da böyle alman gerekiyor 100 gram. 50 gram su, 100 gram su. Hangisi daha ön, hangisi hangi noktada kaynar mesela? Bu kaç derecede kaynar? Mesela 100 derecede kaynar. Bu kaç derecede kaynar? Mesela 120 derece. Hani sallıyorum. Bunların farklı olması gerekiyor ki sonuçlar da farklı çıkabilsin. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Suyun kütlesinin değişken olmalıdır diyebiliriz. Yani bağımsız değişkenimizin su kütlesi, bağımlı değişkenimizin de kaynama noktası olması gerekiyor. Bu zaten sınavlarda sorulan bir şey. Bağımsız değişken dediğimiz şey değiştirdiğimiz şey. Kaynama noktası dediğimiz şey ise ölçtüğümüz, yani bağımlı değişken diyoruz. Anlaştık mı evladım?
Anlaştık hocam.
Öz kütle hangilerine bağlıdır?
Neydi formülü? Dede muzu böl verdi. Hatırlıyor musun? Öz kütle, kütle, hacim. Dolayısıyla kütle ve hacime bağlıdır diyebiliriz. Bu kadar işte, bitti. Çok basit soru değil mi? Evladım yordum seni galiba birazcık.
Hayır hocam, hiçbir şey sıkıntı yok.
Beynin
Kaç soru çözdük hocam biz şu an? 83. soruda mıyız?
83. Sorudayız. Tonguç pazardan 1 kilogram elma, 2,5 kilogram muz, 2 kilogram armut falan filan. Toplamda kaç gram meyve almıştır? Toplamda kaç gram meyve almıştır biliyor musun Tonguç?
Bilmiyorum hocam.
Şimdi 1 kilogram artı 2 kilogram artı 2,5 kilogramı bir toplayalım. Kaç kilogram eder toplam? 3, 5,5 kilogram eder. 5,5 kilogramı grama nasıl çeviririz Tonguç biliyor musun? Bak kilogramdan grama şunu unutmayacağız. 1 kilogram 1000 gramdır Tonguç. Hatırlıyorsundur bunu herhalde.
Evet hocam.
Mutlaka bir karpuz marpuz almışsındır. Dolayısıyla 1000 ile çarpmamız gerekiyor. 1000 ile çarparken bu virgülü ilk başta bu tarafa getirelim. 55. Bir tane hakkımı kullandım. Ondan sonra iki defa da 0 ekliyorum. 5500 gram diyorum ve kütle çevirmelerini yapmış olduk. Şimdi elimizde 200 mililitrelik 10 adet meyve suyu var. O zaman hepsini bir bulalım bakalım. 200 çarpı 10, 2000 mililitre. Sonra bir şişede topladık bunu. Kaç litrelik şişe almamız gerekiyor? Abicim bu mililitreyi litreye çevirirken ne yapıyorduk biliyor musun? Bak burada mililitre, santilitre, desilitre ve litre vardı. Yukarı doğru çıkıyorduk ve her bir basamakta 10'a bölmemiz gerekiyordu. O zaman 3 basamak çıkarsak 1000'e bölmemiz gerekecek. O zaman bunu 1000'e bölersek, Allah aşkına kaç? 2000'i 1000'e bölersek 2 litre.
Aa, anlaştık hocam.
Anlaştık mı evladım? Süpersin. Of of of. Şimdi geldik kazık sorulara.
Gerçek bir yazılı sorusu hocam. Hatta buna yazılı tüpü ya da borusu da diyebiliriz.
Saçmalama. Bak 200 santimetre su bulunan kaba. Bir tane kap varmış. İçinde 200 santimetre küp su varmış. Sonra 50 gram altın atıldığında o an ne adamlar zengin be.
Para insanı değiştiriyor hocam ya.
Evet, para insanı değiştiriyor gerçekten de. 50 gram altını atıyorsun. Saçma sapan deneyler yapmaya başlıyorsun. Sonra ne olmuş? Su seviyesi bir anda yükselmiş değil mi? Mantıklı değil mi?
Mantıklı ya.
Çünkü içine bir şey attık.
Atıyorum.
Yükseldi. Şimdi ne kadar, burada ne kadardı? 200'dü. Şimdi ne kadar oldu? 202,5. Niye yükseldi ki?
Çünkü altın 2,5 santimetre küp değer kattı.
Demek ki altının 2,5 santimetre küp olduğunu söyleyebiliriz.
Net.
Peki altının ne kadar olduğunu söyleyebiliriz aynı zamanda? Altının 50 gram olduğunu <laughs> altını evet, 100 lira falan.
Altın hocam bakayım şimdi bu. Ha pardon.
Evet, altının da 50 gram olduğunu söyleyebiliriz. Bak bu gram kütlesiydi. Gram kütlesi. Santimetre küpte hacmi. Neydi formülümüz, öz kütlemiz?
Dede muzu böl de ver.
Kütleyi hacme bölüyoruz. Yani 50'yi 2,5'a bölersek 20 gram bölü santimetre küp çıkıyor ve cevabımızı bulmuş oluyoruz.
Boyutları 2, 3, 4 olan kübün içine 1 santimetre küp kaç büyük blok sığar? O zaman bir kere şunu bilmemiz gerekiyor. Ha. Tamam, şimdi onu geliyor, ona geliyor.
Tamam.
Şimdi evladım 2, 3, 4 olan bir tane şey var. Yalnız bir saçma sapan bir şey sormuşuz ya. Boyutları 2, 3, 4 olan kübün içine demişiz.
<laughs>
Halbuki bu dikdörtgen prizma olacak. Burası 2'ymiş, burası 3'müş, burası 4'müş.
Doğru. Tüm alanları şeyler olacaktır. Yani kenarları eşit olunca küp olur.
Evet, evet. Bunun hacmi nedir? Bunun çarpımıdır. 2, 3 ve 4'ün çarpımı 12, 24 santimetre küptür. Bunun içine 1 santimetre küp kaç blok sığar demiş. 24 santimetre küp değil mi? Bunu 1'e böldüğümüz zaman 24 tane blok sığar diyebiliriz. Bitti bu kadar.
Diyebiliriz.
İşte bu kadar. Şimdi cismin öz kütlesi. Öz kütlenin formülü neydi Tonguç?
Hocam dede muzu böl ver. Al evladım.
Ver Al evladım, tamam.
<laughs> Diyorsunuz değil mi hocam?
Dede muzu nasıl bölsün?
Hocam bölecek misiniz?
Evet, böyle böleceğim.
Hocam gerçekten bölebilecek misiniz?
Bölüyorum evladım. Gerçekten.
Bölün hocam.
Bak. Ay Allah, olmadı vallahi.
Olmadı.
O zaman ne yapıyoruz?
Bayat muz galiba.
Şöyle açalım.
Dede muzu ha, böyle böleceksiniz.
Ulan ne biçim buz almışsın sen de be.
Hocam en ucuzu bu dedi adam. Ben de bunu aldım.
Şimdi evladım bak, bunu sana böyle böldüm. Al bakalım.
Çok teşekkür ederim hocam.
Tamam mı Tonguç?
Dede muzu böl de ver. Hocam siz benim dedem misiniz?
Evet. Evladım ben senin deden değilim de <laughs> olmak da istemezdim zaten.
<laughs> Anladım, teşekkür ederim.
Allah'ın tövbe yarabbim. Şimdi bak. Şimdi şuraya getirdik mi Tonguç'um? Şimdi bir kere şunu bileceğiz. Öz kütlesini soruyor. Kütle hacim grafiğinden öz kütlesine hemen ulaşabiliriz. Ne yapıyoruz biliyor musun? Bir tane nokta alıyoruz bunun üzerinde. Bu çizginin üzerine bir nokta aldık. Kütlesi ne bu noktanın? 36. Hacmi ne bu noktanın? 4. O zaman 36 bölü 4. Yani 9 gram bölü santimetre küp. Bitti bu kadar. Hayır, bu noktayı alsan da aynı şey çıkacaktı.
Bitti bu kadar.
Bak yapalım istersen sağlamasını. 63 bölü 7. O da 9 bölü santimetre küp. Yani bu grafiklerin bize tek yararı aslında öz kütlesini bulmak olacak. Başka hiçbir işe yaramıyor Tonguç.
Hocam yiyin vallahi canınız çekti hocam. Ben yiyin hocam lütfen.
Yok, teşekkürler. Evladım maymun musun? Niye hepsini yiyorsun? Hepsini sen ye. Hadi bakalım.
Hayır hocam maymun değilim ama hocam lütfen.
Yok, gerçekten de ben tokum. Kütlesi 20 gram iken hacmi 16 mililitre olan sıvının hacmi 2 kat arttırılırsa.
Bu bozukmuş hocam, siz yiyin ya.
He bak, kütlesi neymiş bunun? 20'ymiş. Hacmi neymiş bunun? 16'ymış. 16 mililitre demiş. Bak 16 mililitre aslında nedir biliyor musun? 16 santimetre küptür. Böyle bir birim çevirme var. Bunu bilmen gerekiyor. Mililitre ile santimetre küp aynı zımbırtıdır. 20 gram zaten bu kalsın böyle. Sıvının hacmi 2 kat arttırılırsa, yani hacim artarsa kütlesi kaç olur diyor. Ya abicim bir kere şunu bilmemiz gerekiyor.
Hacimle kütle, bak bu kütle diyelim, bu hacim diyelim. Hacim.
Efendim.
Öyle mi? Hacim. Bak hacimle kütle doğru orantılı Tonguç. Ya bir tanesi artarsa bir tanesi artar. Diğeri de artar. Mesela kütlesi kaçtı ilk başta? 20 idi. Hacmi de 16 idi değil mi Tonguç?
Evet hocam.
Şimdi hemen buna bakalım. Diyor ki hacmi iki kat artırılırsa, yani hacmi 32 olursa, bir anda iki katına çıkarsa kütlesi de iki katına çıkması gerekmiyor mu?
Mantıklı 40.
İşte bu kadar. Basit bir soru bu.
Aa.
Çünkü bir maddenin öz kütlesi değişmez. Kütle ve hacmi değişebilir. Bunu unutmayalım. Hangisi daha dayanıklı? Son sorumuz artık bitti konu. Dayanıklılık dediğimiz zımbırtı hemen sana söylüyorum. Dayanıklılığın basit bir formülü var. 1 bölü yükseklikle bulunur Tonguç. Şimdi bunun yüksekliği mi daha fazla, bunun yüksekliği mi daha fazla?
Sağdakinin hocam.
Tabii ki sağdaki. Mesela bunun yüksekliği 2 diyelim, bunun yüksekliği 3 diyelim. O zaman bunun dayanıklılığı 1 bölü 2'dir, bunun dayanıklılığı 1 bölü 3'tür. Hangisi daha fazladır?
Soldaki.
Soldakinin. Çünkü 1 bölü 2 daha büyüktür. Evladım sen beynini hap mı kullanıyorsun?
<laughs>
Allah Allah. O zaman bu daha dayanıklıdır diyoruz. Ve ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder. Hiç üşenmiyorsun evladım. Tonguç Akademi konuda videolarımız bombardıman şekilde devam ediyor. Ve bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz fizik yazısını